Merhaba. Geçen hafta Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunu yayımladı. Banka iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıl sonu enflasyon tahminlerinin her birini Temmuz ayına göre üç virgül ikişer puan yukarı yönlü revize ederek sırasıyla yüzde on iki virgül bir ve yüzde dokuz virgül dört olarak açıkladı. Enflasyondaki yükselişin ise önümüzdeki yılın ortasına kadar devam edeceği öngörüldü. T C M B Başkanı Uysal, para politikasındaki sıkılık derecesini yansıtan göstergelerin ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti ve BIST gecelik repo faizi olduğunu kaydetti. Merkez Bankası Cuma günü BIST repo ters repo pazarında yapılan fonlamanın sıfırlanacağını, sıkılaşmanın devam ettiğini açıkladı. Fonlama maliyeti ve gecelik repo faizi Ekim ayında önceki aya göre sırasıyla iki virgül üç puan ve iki virgül dokuz puan arttı. İktisadi faaliyete dair öncü göstergeler ise toparlanmanın hızı açısından karışık sinyaller verdi. Reel sektör güven endeksi ve kapasite kullanım oranında Mayıs ayında başlayan yükseliş Ekim ayında da devam etti. MÜSİAD tarafından yayımlanan SAMEK Sanayi Endeksinde ise Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında gerileme yaşandı ve bu üç aydaki toplam kayıp yedi virgül iki puana ulaştı. Bu hafta açıklanacak olan ve sanayi sektörü açısından iyi bir gösterge olan Ekim ayına dair imalat P M I, yani satın alma yöneticileri endeksi toparlanmanın seyri açısından önemli bir gösterge olacak. Hizmet sektörüne dair anketlerde ise zayıf seyir devam ediyor. MÜSİAD tarafından yayımlanan SAMEK Hizmet Endeksi Ekim ayında bir önceki aya göre sıfır virgül sekiz puan artarak kırk sekiz buçuk değerini alsa da eşik değerin altında kaldı. Eylül ayı resmi dış ticaret verilerine göre dış ticaret açığı altın ithalatındaki ivmelenmenin eşliğinde bir önceki yılın aynı ayına göre üç virgül iki milyar dolar artarak dört virgül sekiz milyar dolar seviyesinde açıklandı. Toparlanma dönemi olarak geçirdiğimiz üçüncü çeyreğe dair turizm istatistiklerine göre ise turizm gelirleri yıllık yüzde yetmiş bir virgül iki ile oldukça belirgin şekilde düşerek üç virgül dört milyar dolar oldu. Hazinenin iki bin yirmi bir yılı finansman programında bu yılın dört yüz yirmi dört virgül iki milyar T L iç borçlanma ile tamamlanması, önümüzdeki yıl ise beş yüz kırk bir milyar T L'lik iç borçlanma ve on milyar dolarlık dış borçlanma yapılması öngörüldü. Hazine Kasım ayında yirmi dokuz virgül iki milyar T L'lik iç borç servisine karşın on milyar T L borçlanma öngördü. Hedeflerin gerçekleşmesi durumunda iç borç çevirme oranı yılın son iki ayında yüzde otuz dört virgül iki ve yüzde seksen virgül altı olacak. Kasım ayında ise Temmuz iki bin on sekizden beri ilk kez on yıllık devlet tahvili ihracı yapılması planlanıyor. Geçtiğimiz hafta yurt dışında Avrupa ülkelerinden Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya ve İspanya artan Covid on dokuz vakalarına karşı yeniden kısıtlayıcı önlemler aldılar. A B D ve Euro bölgesinin üçüncü çeyrek büyüme verileri ise toparlanmanın devam ettiğini ancak yıllık kıyaslamalarda pozitife geçilemediğini gösterdi. A B D ve Euro bölgesi üçüncü çeyrekte sırasıyla yıllık olarak yüzde iki virgül dokuz ve yüzde dört virgül üç daraldı. Geçtiğimiz hafta Japonya Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası'nın para politikası toplantılarında beklentilerle uyumlu olarak faiz değişikliği olmadı. Avrupa Merkez Bankası Aralık ayındaki toplantısında elindeki tüm araçları yeniden gözden geçireceğini kaydetti. Bankanın Aralık ayındaki toplantısında pandemi acil durum varlık alım programını beş yüz milyar euro arttırması ve böylece paketi bir virgül seksen beş trilyon euroya ulaştırarak süresini uzatması bekleniyor. Euro bölgesinde öncü verilere göre Ekim ayı enflasyonu eksi yüzde sıfır virgül üç olarak açıklandı. Euro bölgesinde enflasyondaki zayıflık hem Covid on dokuz nedeniyle talep daralmasından hem de Almanya'da yıl sonuna kadar sürecek olan K D V indirimlerinden kaynaklanıyor. Geçtiğimiz hafta Cuma günü dolar T L haftayı sekiz virgül otuz dörtten kapattı ve bu seviye haftalık olarak yüzde dört virgül sekizlik artışa denk geldi. iki yıllık tahvil faizi bir önceki haftaya göre doksan iki baz puan yükseldi ve yüzde on beş seviyesinde oluştu. BIST yüz endeksi ise bir önceki haftaya göre yüzde altı virgül altı değer kaybederek haftayı bin yüz on iki seviyesinden kapattı. Geçtiğimiz hafta A B D'de on yıllık tahvil faizi yaklaşık iki baz puan yükselerek yüzde sıfır virgül seksen altı seviyesine ulaştı. Euro dolar paritesi ise önceki haftaya göre yüzde bir virgül sekiz düşerek bir on altı oldu. Hisse senedi piyasasında ise düşüş yaşandı. Dow Jones önceki haftaya göre yüzde altı buçuk değer kaybederek yirmi altı bin beş yüz iki seviyesinden, S and P beş yüzde yüzde beş virgül altı değer kaybederek üç bin iki yüz yetmiş seviyesinden kapandı. A B D'de mali destek paketinin onaylanmamış olması ve başkanlık seçimlerine ilişkin belirsizlikler risk iştahını olumsuz etkiledi. Bu hafta yurt içinde açıklanacak en önemli veri tüketici fiyat endeksi olacaktır. Piyasa beklentisi aylık yüzde iki virgül bir artış yönünde olurken bizim beklentimiz aylık yüzde iki buçuk artış seviyesindedir. Tahminimizin gerçekleşmesi durumunda yıllık enflasyon Eylül ayındaki yüzde on bir virgül sekizden Ekim ayında yüzde on iki virgül üçe yükselecek. Haftanın açıklanacak diğer verileri ise Ekim ayı imalat P M I, Ticaret Bakanlığı tarafından açıklanan Ekim ayına dair dış ticaret verileri, reel efektif döviz kuru ve hazinenin nakit dengesi olacaktır. Yurt dışında ise Ekim ayı nihai P M I verileri açıklanacak. Bir önceki hafta yayımlanan öncü P M I verilerinde Ekim ayında hem ülke bazında hem de sektör bazında iktisadi faaliyetteki toparlanmada ayrışma yaşandığını görmüştük. Bu hafta ayrıca Fed'in ve İngiltere Merkez Bankası'nın para politikası toplantıları yapılacak. İki bankadan da faiz değişikliği beklenmiyor. A B D'de ayrıca Ekim ayı tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Beklenti sıfır virgül yedi milyon kişilik artış olması yönündedir. Haftanın en önemli gündem maddesi ise A B D'de üç Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri olacak. Demokrat aday Biden, Cumhuriyetçi aday Trump'ın önünde gözükse de son dönemde çekişmeli eyaletlerde Trump'ın Biden ile aradaki farkı kapatması önemliydi. Taraflardan birinin yenilgiyi kabul etmemesi halinde seçim sonucu bir süre kesinleşmeyebilir. Böyle bir senaryoda oluşacak belirsizliklerin küresel piyasaları olumsuz etkilemesi bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.